Leonardo DiCaprio da kim? Leonardo DiCaprio'dan bence daha yakışıklısın.
Şizofreni tedavisi gören Kural'ı bu sabah gündeme taşıyan ekonomik sıkıntılar ve sokakta yaşamaya başladığı
2000'li yıllarda genç kızların hayran kaldığı, yerli Leonardo DiCaprio diye tanınan ki bence ondan da yakışıklıydı. Sizce bu kadar neşeli ve mutlu ve bir o kadar da yakışıklı olan Arda Kural'a bir anda ne oldu? Nasıl bu kadar yükseldi? Daha sonra nasıl düştü? Ve şu an ne halde? Hepsini biraz sonra anlatacağım. Ama ondan önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman çayınızı kahvenizi kaptıysanız Crytinex iyi seyirler diler. Arda Kural 1980 yılında Yalova'da dünyaya geldi. Liseden sonra tiyatroya ve oyunculuğa merak saldı. Henüz 19 yaşındayken profesyonel bir tiyatrocu oldu. İlk yer aldığı film Göl'dür. Bu filmde Timuçin Esen, Seda Akman gibi oyuncularla oynadı. Ancak Arda'nın ilk olarak herkes tarafından tanındığı yapım 2000 yılında yayınlanan Eyvah Kızım Büyüdü dizisi oldu.
Ağır. Ağır benim göbek adım biliyorsun anne.
Bu dizide Altay rolünde oynayan Kural herkes tarafından çok sevilmişti. Daha sonra 2002 yılında çıkan Kuzenlerim dizisiyle beraber Arda şöhretine şöhret katıyordu. Her şey çok güzel gidiyordu. Artık o yerli Leonardo DiCaprio'ydu. Arda Kural 2011'e kadar tam 14 tane yapımda yer aldı. Hala gönüllerdeydi. Herkeste olduğu gibi tam olarak gençliğindeki gibi olmasa da hala neşesi yerinde, mutluydu. Ya da öyle gösteriyordu. Arda henüz gençliğinin bağrındayken çoğu kişinin yapmadığı şeyi yaptı ve dine yöneldi. Namaz kıldı. 2005 yılında Seda Akman ile sevgili oldu. İşte tam bu dönemlerde herkes onun üstüne gelmeye başlamıştı. Arda Kural Seda ile konuşmaya başlayınca setteki diğer oyuncular ona garip garip bakmaya başladı. Hatta Sarp Seda'yı Arda'nın elinden aldı tabii. Tabii bunları söyleyen kişi Arda Kural'ın kendisi. İşte tam bu dönemlerde herkesin onun üstüne gelmesiyle Arda Kural öfke problemleri göstermeye başladı. Bundan önce Yıldız Asyalı tarafından aldatılması da onu büyük bir çöküntüye koymuştu. Arda için bu sıkıntılı dönemler 2010 tarihinde filmden kazandığı parayı alamamasıyla depresyona dönüştü. Ve maddi durumu da gittikçe kötüye gidiyordu. 2012'de Arda Kural'a psikoz teşhisi konuldu. Aslında daha önce de belirtileri olsa da 2012 yılının 28 Aralık günü hastaneye yatırılan ve 22 gün tedavi gördükten sonra taburcu oldu. Arda Kural'ın bu süreçte psikolojisi bozulmuştu. Herkesin sevdiği bir yıldız adeta çöküyordu. Daha sonra 2015'te haberlere tekrar düştü ve sokakta yaşandığı söylendi.
ve sokakta yaşamaya başladığı iddiasıydı.
Artık kimsenin onun yanına gelmesini istemiyordu.
Sakin bir hayatı seçmiş, eski halinden eser kalmamıştı. Ne fiziksel olarak ne de ruhen. Başından geçen bu olaylardan sonra 2017'de kızım Eylül ve Nefrin yapımıyla ekrana geri döndü. Daha sonra 2022 yılında çıkan Yıldızlara Bak filmiyle kariyerine son verdi. Peki Arda Kural şu an ne yapıyor? Öncelikle kendisi tüm bu yaşadıklarını geride bıraktı. Hastalığını yendi ve bir habere göre tam 20 kilo vererek fit haline geri döndü. Şimdilerde değerli taşlarla ve madencilikle ilgilenen Arda Kural, sakin ve gözlerden ırak bir yaşam sürüyor. Yani Arda Kural kötü dönemleri geride bıraktı. Benim en çok merak ettiğim şey senin bu konu hakkında ne düşündüğün. Fikrini yorumlara yazmayı unutma. Kendine iyi bak.